Kınale.
Evet, anne kedimiz <laughs> iki tane de bebeği etraftan gelen insanlardan, esnaflardan harçlığını istiyor. Ve buradaki yavrularına mama alıyor. Hadi bakayım böyle güzel anneye can feda.
Mama istiyor. Pamuğa, dumana, dumana. Dumana mama istiyoruz.
<laughs>
Ha.
Ay bir de bak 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 bir de. <laughs> Ay, ne oldu?
İstemiyor.
Ay gerçekten mi?
Evet, karışma diyor.
<laughs> Onlara değil beni sev ha. Tamam, ben seni de severim. Ben seni de severim. Sen o konuda rahat ol. <laughs> Sevebilir miyim? <laughs> Sevebilir miyim? Tamam. Biraz da bebeğini seveyim. Bunu sevebilir miyim? Alayım mı bunu? Alayım mı bebeğini? Bebeğini aldım. Aldım bebeğini. Alayım mı bebeğini? Getireyim mi? Tamam, vazgeçtim. Al, bebeğin senin olsun. Ayırmayacağım bebeğinden. Sevebilir miyim? <laughs> Bebeğini aldım. Dur dur, aman Allah'ım. <laughs> Ay, duvarlara yapıştı. Al tamam, vazgeçtim. Bunlar da şakayı kaldırmıyor ya. Senin bebişlerin şakayı kaldırmıyor. Hı, gerçekten mi? Tamam, özür dilerim kızdığım için. Tamam, çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Benden sana zarar gelmez ki. Bebeklerine de zarar gelmez. Çok özür dilerim.
Karışma diyor, karışma.
<laughs> Bebeklerini aldım diye kızıyor bana.
Evet.
Tamam, çok özür dilerim. Kendine çok iyi bak. Allah'a emanet olun. Battığınız güzel olsun evlatlar. Hoşça kalın.